Bazen çok korkuyorum. Ama bu aslanlarımı açıklamama engel olmuyor. Çünkü pek fena yarışıyor birbirine gece ve balta. Ve anneciğim derdi, vardı neyin altına giysen olur bir siyah pantolonum gibi şimdi ay. Teknem dolu müsfitle. Bu da caddelerden derviş devşire gelmeme mani değildir. Yollara ay bastı mı lambalara koşuyorum ya bundan. Bunun için kent nesnesi o bıçakla Bakunin'di deşti. Ki ben devletin taş kestiğini en başından bilirdim. İsa'yı polise doğru tuttuğum zaman. Ellerini el olarak tutmak istiyor ellerim. De ki bunun kaburgamdaki kiliseyle ilgisi yok değildir. Zaten en az on iki kişiden biri haindir. Ama gözlerimi öyle yırtma annem ilkokul öğretmeniydi benim. Sokaklara çıkıyorum, sonra kedilerden görüyorum, gazinolardan. İnanmazsın bir taşra kurmuşlar aynı bize bakıyor. Bir yanıma Asaf Halet söylüyor, diğer yanıma fabrika. Bir şiiri birkaç kalemle yazmak lazımdır geliyor bana. Bugün yepyeni bir imparatorluk öğreniyorum. Ekmeğin ağırlığından da yeni bir imparatorluk. Örneğin gül dönüyor, bir beygiri tasfiye ediyor şair. Arapça Akdeniz diyor ben. Aynadan dönüyorum, ayna benden dönmüyor. Çok sihirli bir kabri sürdürüyorum. Bir havari morfin gibi anne söylüyor. Ağlıyorum. Bak bir çocuk, bak bir çocuk, bak. Bak bir çocuk çok kötü bir gömlek kuruyor. Belki de yangın çıksa ve ikna edilmiş olurum. Torbamı topluyorum ve annem şarkı dinlemiş olur. Korkmuyorum, çobanım yok, metal nazlı, pim aktif. Çözmüyorum, çözersem kın fena kalınlaşıyor. Manchester'dan geliyorlar ve Liverpool'dan da geldiler. Birazdan bir padişah mı öldüreceklermiş dedim. Bir milyon kadardılar, ah atları vardı. Artık seni bir çiçeğin yerine kopartmak istiyorum sevgilim. İşte sahneden indim ve öpüyorum ağzından. Annem meç yaptırmazsa iftara geç gelir has. Ey sıkıntının sevgilim aritmetiği, söyle bana, bana söyle, bir kere bir kabz. İnanmışım, kaybetmek esrarıdır esrarın. Çıldırmış bir vaşak gibi kaybediyorum. İpimden kurtulmuşum kaybediyorum. Birleşmiyor ellerimiz, haykırıyor trapez. Tanklar tank olup geçiyor üstümüzden. Helvetius haklı, devlet şaşkın, piyanist kara. Memleket sana rağmen ket vururken yarama. Şu çıplak çocuk, şu tüyük bürk şairi ben. Ve Emir Kun diyor, doğruluyorum. Bu ülkeden daha bıçkın tamlama bilmiyorum.
Ayakkabılarını kapımın önünde görmeyi istiyorum. Çünkü bu seni seviyorum içine nam salıyorum demektir. Çünkü bu seni seviyorum içine nam salmak demektir. Ve hareketinin bana doğru durduğunu akla uydurur. Oysa seni top Oysa seni sevmem toplumu meşru kılar. Ve gitmem beni dile indirger sevgilim. Zaten kırılmış bir kızsın, şimdi dövülmüş bir av. Yanlış ırmaklar öneriyorsun toy bedenine. Kamin yanlış tufanlardan geçip duruyor. Gözlerime baka baka ağlayıp aşk diyorsun. Bir tekkenin ortasında sirk treni devriliyor. Ki hala çocuk övmeye duruyorsam bu, şehrin en uzak yerinden gelen onunla ve İzmit'le ve Fargo'yla ve Horasan'la ve Hafız'ın beni eve götürdüğü kınla ilgili bir matkabı girdiği çenemden kemiğiyle birlikte söküp şu karşıki düğün salonuna ilave edemememdendir. Yoksa orospular ve ortaokul öğretmenleri giremesinler diye babam ve bilhassa dedem mahallemize yeterince toplum polisi gönderilmesi konusunda gerekli telefonları etmiş bulunmaktadırlar sevgilim. Ama yine de sırf sen sürdürülebil diye ayın alnında melekçe ve şüpheye düşmeden kelebek besleyebilsin diye bir padişah açıkça benim alıp kını öte yana geçmem gerektir, içinden memleketi çekeyim diye. Hem düşünsene bu bizi nasıl da imparatorluklaştırır. Yo, hayır. Omzunu açma. Omzun ideoloji taşır. Ve fakat dile rağmen bütün bunlar sevgilim, ayaklarına beyaz çoraplar giydirmek istediğim anlamına gelmeyebilir. Çünkü bak Süleyman bu sayfadan henüz geçmiş gibi şu gül lekesi ve apaçık Kudüs'müş bir zebrayım ben uzun menzilli şiirlere şikar. Elbet gün batar, kuşlar döner, çarmıh baştan düzenlenir ve bana tertemiz eller verir Cezayirli o tüccar. O vakit sana bakıyorum kadar büyür Akdeniz. Cumhuriyetin tersinden tertip ettiği çarşılar gibi. Sonra uzun süre bir takip edilmiyormuşum hissi. Siz hiç Yahudi bir minibüs şoförü düşlediniz mi?